Kudüs ve Filistin, bu iki kelime, her Müslümanın kalbinde derin bir yara, asla unutulmaması gereken bir sorumluluk ve ilk kıblemizin çağrısıdır. Filistin meselesi, basit bir toprak anlaşmazlığı, sıradan bir siyasi kriz değildir. Bu, imanın, adaletin ve ümmetin onurunun imtihanıdır. İslam coğrafyasının kalbine saplanmış bir hançerdir. Peki, İslam bu duruma nasıl bakıyor ve bize hangi sorumlulukları yüklüyor? Filistin topraklarının İslami bakış açısındaki önemi, sıradan bir coğrafyadan çok ötedir. Burası, yeryüzünün ilk mescitlerinden biri olan Mescid-i Aksa'ya ev sahipliği yapar. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bir gece Mescid-i Haram'dan çevresi mübarek kılınan Mescid-i Aksa'ya getirildiği ve oradan Miraç'a yükseldiği bildirilir. Bu olay, Aksa'nın manevi statüsünü zirveye taşır. Mescid-i Aksa, Medine döneminde yaklaşık 16 ay boyunca Müslümanların ilk kıblesi olmuştur. Kabe'ye yönelme emri gelene kadar tüm Müslümanlar namazlarını buraya doğru kılmıştır. Bu, Aksa'yı ümmetin manevi hafızasının ayrılmaz bir parçası yapar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde ziyaret için yola çıkılacak üç mübarek mekandan birinin Mescid-i Aksa olduğunu buyurmuştur. Hertz. İbrahim, Hazreti İshak, Hazreti Yakup, Hazreti Musa, Hertz. İsa ve daha nice peygamberin hayat izlerinin bulunduğu bu topraklar, Müslümanlar için bu mirasın korunması tevhid inancının bir gereğidir. Kudüs'ün Hazreti Ömer döneminde sulh yoluyla fethedilmesi ve Selahaddin Eyyubi tarafından Haçlı işgalinden kurtarılması, Müslümanların bu topraklara barış ve adalet getirdiğinin tarihi kanıtıdır. Unutmayın, Mescid-i Aksa, yalnızca kıble mescidi veya Kubbetüs Sahra değil, etrafı surlarla çevrili 144 dönümlük Harem-i Şerif'in tamamıdır. Buraya yapılan her saldırı, tüm İslam ümmetine yapılmış sayılır. Filistin meselesini İslami açıdan ele alırken haksız işgal, zulüm ve adaletsizliğe karşı duruş esastır. İslam, zulmün her türlüsüne karşı olmayı emreder. Bir hadisi şerifte, zalim de olsa, mazlum da olsa kardeşine yardım et buyurulmuştur. Mazluma yardım etmek Filistinlilere karşı dini bir vecibedir. Filistin'deki işgal, sürgün, evlerin yıkılması ve ibadet özgürlüğünün kısıtlanması, Kur'an'ın şiddetle reddettiği zulüm kavramının somutlaşmış halidir. İşgal altındaki bir Müslüman toprağının savunulması, İslam hukukuna göre kolektif bir farz, bazı durumlarda ise o bölgede yaşayanlar için bireysel bir farz olarak kabul edilir.
Filistin'in müdafası sadece Filistinlilerin değil, tüm Müslümanların omzundaki bir yüktür. Bazı İslami düşünürler, Filistin meselesinin ancak güç ve caydırıcılıkla çözülebileceğini savunur. Uluslararası hukukun ve diplomasi çabalarının sonuçsuz kaldığı yerde, İslam'ın temel emirlerinden olan güçlü ve adil olma ilkesi devreye girer. Adaleti tesis etmek için güçlü olmak gerekir. Kur'an, müminlere zorluklar karşısında sabırlı olmayı ve Allah'ın ipine sımsıkı sarılmayı emreder. Filistin halkının yıllardır süren direnişi ve vatanlarına bağlılıkları, İslami sabır ve sebatın en önemli örneklerinden biridir. Bu, dünyevi kazançlar için değil, Allah rızası ve hakikat için mücadele etmektir. Filistin, aynı zamanda ümmet bilincinin diriliş noktasıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, müminler birbirlerini sevmekte, birbirlerine acımakta ve birbirlerini korumakta bir vücudun organları gibidir. Vücudun bir organı rahatsızlanırsa, diğer organlar da uykusuzluk ve ateşle onun acısını paylaşır, buyurmuştur. Filistin'deki acı, tüm İslam coğrafyasının ortak acısıdır. Filistin'e destek sadece siyasi veya askeri bir mesele değil, aynı zamanda mali, insani ve manevi bir vecibedir. Açlık, ilaçsızlık ve yıkımla mücadele eden Filistinlilere zekat, sadaka ve insani yardım ulaştırmak en temel İslami görevdir. Zulme destek veren kurum ve ürünlere karşı duruş sergilemek, ekonomik bir direniş ve İslami bir tavırdır. 5 vakit namazımızda ve her fırsatta Filistinli kardeşlerimiz için dua etmek manevi bir destektir. İslami vizyon, Filistin'in ve Kudüs'ün geçmişte olduğu gibi tüm inançlara mensup insanların huzur ve adalet içinde yaşayacağı bir toprak olmasını hedefler. Siyonizmin dayattığı tekilci, ırkçı ve işgalci zihniyet, İslam'ın tarihi hoşgörüsüne ve adalet anlayışına aykırıdır. Filistin meselesi, bize ben Müslümanım demenin bedelini ve sorumluluğunu hatırlatır. Mescid-i Aksa'nın her taşı tüm ümmetin vicdanına bir çağrıdır. Bu dava uzaktan seyredilecek bir olay değil, bizzat parçası olunması gereken bir mücadeledir. Filistin, İslam dünyasının öncelikli ve hayati meselesidir. Diğer sorunlar ne kadar büyük olursa olsun, ilk kıblemizin işgal altında olması tüm Müslümanlar için temel bir mağlubiyettir. Ne yapmalıyız? Bilinçlenmeli, bilinçlendirmeli, gücümüz yettiğince maddi ve manevi destek sağlamalıyız. Kardeşlik bağlarımızı güçlendirmeli, sesimizi yükseltmeli ve sabırla hakkın tecellisini beklemeliyiz. Unutmayalım ki bu topraklar bereketli kılınmıştır. Zalimin gücü ne olursa olsun, zulmün ömrü kısadır. Filistin direnişi sadece bir coğrafyanın değil, tüm İslam dünyasının diriliş umududur. Aksa'nın özgürlüğü, ümmetin özgürlüğüdür. Selam olsun direnenlere, selam olsun destekleyenlere. Allah mazlumların yardımcısıdır.